Merhaba, bu videomuzda Zecurion Next Generation DLP'de lisans eklemeyi göstereceğiz. İlk olarak DLP sekmesine gelip sol tarafta Settings altında lisans bölümüne geleceğiz. Add kısmına basıp lisansımızı ekleyeceğiz. Burada lisansımızı eklemeden önce bize ön izleme sunar. Bu ön izlemede bu lisansın kaç kullanıcı olduğunu ve lisansın süresine ve bu lisans hangi ürüne tekabül ettiğini bize belirtir. Burada Add kısmına basıp lisansımızı ekliyoruz. Buradaki diğer işlem ise Activate butonuna basıp lisansımızı Request File yapıyoruz. Bu inen dosyayı bize aktarıyorsunuz. Bizler bunu üreticiye gönderip lisans aktivasyon dosyasını size iletiyoruz. Sizler de size gelen dosyanın sonuna bakıp A28, örnek veriyorum A27'ye göre Load File kısmına gelip lisansını seçiyorsunuz. Buradaki işlem bastıktan sonra bir 30 saniye sürer. Ondan sonra lisansınız aktivasyon almış olur. Örnek göstermek amaçlı dosyayı indiriyoruz. Dosyamız inmiştir.